Evet. Peki şimdi hani barınma sorunu derken biraz daha farklı bir yöne de e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi çocuklarımız barınma sorununda en kırılgan olan nokta. Yani benim de şimdi iki tane evladım var. Dolayısıyla hani bunları konuşurken onların penceresinden de bakmaya çalışıyorum. Zaten onların hani çalışırken aldıkları maaş karşılığında bir ev hayalleri bile yok.
Tabii.
Yani hani bizim vardı bizim dönemde e, fakat onların böyle bir hayali bile yok, kalmadı.
Evet.
Yani şu rakamları görünce insan e, hayal edemiyor bile çünkü bir ev almayı.
Evet. Bu dünyada bir sorun.
E, bu başka bir sorun elbette ama şimdi e, üniversite öğrencisi e, belki okulunu yazarken tereddüt ediyor. Diyor ki işte e, İstanbul'da bir okulu ya- yazmak istiyorum diyor örneğin. Hayalinde öyle bir okul var. Fakat o okula gitmesi için devlet üniversitesini e, kazanamıyorsa, vakıf üniversitesini e, yetecek bir puanı varsa üzerine bir de barınma sorunu gelecek çünkü. Yani hani bu en büyük sorunlardan bir tanesi.
Tabii.
Ama ilk süzgeç okuldan başlıyor.
Tabii.
Şimdi okuldaki rakamlar da çok ciddi arttı.
Tabii.
Şimdi burada bir e, devletin, e, bakanlığın e, bir uygulaması yok mu? Yani her şey öyle bir artıyor ki hani bir bir taraftan hmm.
Var, yanlış bir uygulaması var.
tamam ev kiraları çok ciddi arttı. E, dolar T L paritesine baktığımızda orada da çok ciddi yükselişler oldu. Ama buna paralel bir bakıyorsunuz biz işte dışa bağımlı bir ülke olduğumuz için her şey e, dövize endeksli gibi algıyla insanları da bunu empoze ederek e, vakıf üniversitelerinde rakamları yüzde üç yüz belki arttı, yani yüzde yüz elli.
İlkokullar, hatta anaokulları bile diyebiliriz. Tabii.
İnanılmaz derecede arttı. Yani ben o e, okul dönemi açılmadan önce e, ekrana getirmiştim o tabloları falan, böyle bir çalışma yapmıştık editör arkadaşlarımızla. Yani gerçekten çok korkunçtu. Şimdi vatandaş zaten on bir bin dört yüz lira maaş alıyor. Emekli yedi bin beş yüz lira maaş alıyor. Şimdi bunların karşılığında bir çocuk okutmak istiyorsa, hele hele iki tane çocuğu varsa eyvah yandı.
Tabii.
Yani bir çocuğu okutmak için okula yetmiyorsa ya da etrafındaki okula gönderemiyorsa e, inanılmaz.
Anlattığınız denklemde zaten çocuk daha yapamıyorlar.
Evet, hani onun beslenme beslenme alışkanlıklarını kazanması için ona bir beslenme vermesi lazım.
Ki zaten rakamlar onu gösteriyor.
Bunun da rakamları çok çok yüksek. Ama şu okuldaki rakamlarla ilgili bir uygulama yok mu? Ya da bir cezai müeyyide uygulanmıyor mu? Ya da vatandaş diyemez mi? Ben sana kardeşim işte on lira ödedim, seneye otuz lira ödemek istemiyorum. Hani bunun karşılığında bir dava açma ya da bir süreç yok mudur acaba? Yani hani bununla ilgili bana çok kez e, sorular e, geldi. Hatta rejideki arkadaşlar da bu konuyla ilgili birkaç bilgi verdiler bana. Hani şu şu soruları sorunuz diye.
Yani bu konuda
Siz ne dersiniz yani bu konuda e, devletin alması gereken bir denetim ya da önlem, hani ev kiracılarına diyor ki yüzde yirmi beş yapacaksın ama bir vakıf üniversitesine demiyor ki sen de yüzde yirmi beş yapacaksın en fazla demiyor mesela.
Evet, evet.
Neden?
Yani e, işte tekrar aynı konuya geliyoruz. Yani ekonomik olarak ve anayasal olarak koyduğunuz prensip neyse e, ona göre bir politika seti tercih ediyorsunuz. Şimdi yani gelinen noktada işte biz kalkınmayı işte e, batılı finans kuruluşlarından gelecek dışarıdan sıcak paralara bağladığımız için ve bunun üzerinden de onların ilgisini çeken büyüme rakamları. Yani çünkü niye büyüme odaklı siz plan program yapıyorsunuz? İlk başta konuştuğum konuyu tekrar bağlıyorum. Çünkü adam yüzde yedi büyüme görmek istiyor ki size para getirsin. Zaten siyasi riskiniz varsa yüzde on da büyüseniz size getirmiyor. Ve Türkiye'nin mevcut duruma düştüğü gibi kendi kendine büyüyen ama kimsenin de yatırım yapmadığı bir duruma geliyorsunuz. Şimdi böyle olduğu için bunlar yanlış. O büyümeyi daha fazla verebilmek için siz büyüme rakamları içerisine eğitimi de özel sektöre dahil edip oradan da sanki bir gelir yaratır, milli gelire dahil eder ve onun da büyümesini bu analizlere dahil ediyorsunuz. Bunlar yanlış. Yani çünkü bunlar kalkınma odaklı, kalkınma bireyin gelişimi. Yani Türkiye'den herhangi bir bireyi seçtik. Ne kadar çok iyi eğitilmiş. Yani dünyanın neresine giderse gitsin bildiği yabancı dillerle, aldığı uluslararası formasyonla dünyanın her milletinden insanlarla yarışabilir. Ve Türkiye'deki herkes bu halde çok küresel olarak üstün bir hale getirebileceğiniz bir elit eğitim verdiğiniz bir durum yok Türkiye'de.
Hı hı.
Türkiye'de dediğim gibi yani eğitim verirmiş gibi yapıldı. Ama bunun üzerinden vatandaşın özellikle son gelen sistemden sonra ilkokulda dahi, ana sınıfında dahi bir takım özel kuruluşlara kar eden, ki dediğim gibi yani bir eğitim kurumu üzerinden kar edilmesi bırakın hukuki, ekonomik olmayı, ahlaki ve felsefi de bir sorun.
Hı hı.
Yani birisine verilen eğitimden başkaları bundan kar sağlamalı mı? Bana sorarsanız olmaz. Yani devlet burada milli eğitime, yani politikasına geri dönmesi lazım. Ve milli eğitim politikasına geri döndüğünde de bırakın temel eğitimin ücretsiz olmasını, eşit koşulları sağlaması açısından fırsat eşitliği bizim çok uzun zamandır konuşmadığımız bir konu. Yani bu konuda üst üste fırsat eşitliği, fırsat eşitliği, fırsat eşitliği desem, hatta belki yani konuşmamın hepsinde fırsat eşitliği desem belki yine birilerinin dikkatini çekmeyecektir. Ama fırsat eşitliği çok önemli bir konu. Bu yüzden de herkese eşit şans verilmesi lazım. O yüzden de eğitim politikasının herkese temel eğitimde ücretsiz olması lazım. Hatta dar gelirli olanların da adil bir şekilde hayata başlayabilmeleri için, özgüvenli bir şekilde başlayabilmeleri için devletin ailelere teşvik vermesi lazım. Yani bu senin çocuğunun beslenme ücreti.
Destek vermesi lazım. Evet.
Okul kitabını zaten ver, veriyorduk ama işte bu da onun yanında servis ücreti mesela. Bizdeki sistemde okula siz ücret veriyorsunuz, velileri daha iyi eğitim için daha çok para vermeleri gibi bir e, yarışa sokuyorsunuz. Bunun üzerinde insanlar kar elde ediyor ve bunu meşru görüyorsunuz.
Ama onunla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın tavan fiyat uygulaması olduğu için de okullar bu kar yetmediği için de, çünkü öbür taraftan da şöyle de bir ahlaksızlık var. Ee, öğretmene de asgari ücretin altında ücret vermek için kırk dereden su getiren okul sahipleri var. Ve bunlar temel eğitimde var, üniversitede var.
Sözleşmeli olanlar var.
Bunlar gazetelere de yansıdı. İşte üniversite baronları diyeyim, yani patronları olan insanlar var. Bunları da şahsen tanıdığımız. Şimdi hal böyle olunca bu ahlaki bir sorun.
Hı hı.
Ve dolayısıyla öğretmenin asgari ücret alamadan çalıştığı kurumda, velinin elinde ne varsa okula verdiği bir yerde sadece çocuğun bir parça daha iyi eğitim olsun da geleceğe bir parça daha özgüvenle bakılsın noktasında, inanın bütün samimiyetimle söylüyorum, velilerin samimiyeti, çocuklarıyla ilgili olan duygusal bağı sömürülüyor bu sistem içerisinde.
Kesinlikle doğru. En zayıf noktaları zaten.
Dolayısıyla, dolayısıyla kesinlikle dolayısıyla okullarda bunu şu şekilde çözüyorlar. Çocuklara yemek parasını mesela e, rayiç bedelin üzerinde veriyorlar. Servis parasını rayiç bedeli üzerinde veriyorlar. Yani benim kendi yeğenim e, işte efendim daha iyi eğitim alması için müzik dersi de alsın. Ama müzik dersinde eskiden olduğu gibi blok flüt uygulaması olmaz. İşte siz gidin de çocuğa piyano alın e, ve dolayısıyla biz bunun üzerinden yapalım. Yani velilerin sonuna kadar e, harcama yaptığı, e şimdi bu hane halkı nasıl tasarruf edecek?
İyi mi? <laughs> Sömürüldü.
Yani Türkiye'nin en büyük sorunu bu. Şimdi bu velilerin tasarruf etmesi lazım ki bunlar sisteme gelecek de biz milli tasarruflar olacağız.
Hı hı.
Burada bir şey yok.
Hı hı.
Onlar başkalarının cebine kar olarak gidiyor. Onlar da ondan sonrasında işte eğitim kurumu sahiplerinin işte süper lüks yatları, villaları olarak da konuşuluyor. Şimdi dolayısıyla sosyal adalet nedir? Yani fırsat eşitliği bir konuşalım. E biraz da sosyal adalet konuşalım. Bu mudur sosyal adalet? Değil. Dolayısıyla bu adaletsizlik ortamında bir kalkınma sağlanır mı? Kesinlikle sağlamaz. Büyüme sağlanır mı? Sağlanır. yüzde yedi büyüme görürsünüz. Ama kalkınma sağlanır mı? Sağlamaz. Dolayısıyla bu noktada Türkiye'nin denge olarak alabileceğimiz, yani siz de biliyorsunuz konuştuk da Fransa'da, İtalya gibi ülkelerde falan tam olarak uygulanan model bu. Çocuğun, başarılı çocuğun üzerine hayata özgüvenle başlaması için daha cebine devlet harçlık da verir. Barınma sorunu zaten olmaz. Okullar üniversitede dahi ücretli değildir. Üniversiteler arasında da bu kadar fahiş fark olmaz. Genelde devlet üniversitesidir ama devlet burada onların Ar Gelerini, araştırma geliştirmelerini de destekler. Dolayısıyla üniversite hocası burada daha fazla yayın yapma imkanı olur. O üniversiteler küresel olarak daha üst sıralarda yer alır ve bunun üzerinden de kalkınma sağlanır. Biz burada değiliz. Biz tamamen şu anda eğitim yoluyla da vatandaşın soyulduğu saçma sapan bir düzen içerisindeyiz.
Ve aynı zamanda evet, aynı zamanda beyin göçünü de sağlamış oluyor esasında.
O zaten tamamıyla bambaşka bir konu.
Değil mi? Yani tamamen e, o yapılan bütün organizasyonların temelinde de bu oluşturduğunu düşünüyorum. Çünkü dünyadan o kadar çok hani belli bir e, süzgeçleme sistemi var, e, bir sınavları var. O sınavları geçtiği zaman o çocuğun ne kadar niteliklere sahip olduğunu, sadece maddi olanakları yoksa da onu desteklediği bir program olduğunu e, biliyoruz.
Kesin. Yani bu, bu bir kalkınma sorunu. Dediğim gibi eğer kalkınma odaklı bakacaksak bir önce bakalım ve oyunu bütün bu eğitim politikası dahil, barınma sorunu dahil, Ve hatta konuşmadığımız yani perakende işte süpermarketlerdeki e, fahiş fiyatlarla mücadele samimiyetsizliğine kadar.
Şimdi ben de oraya gelecektim. Aynen, şimdi ben de oraya gelmek istiyordum.